Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben buraları yaptım ama kaydolmamış. Maalesef. <clears throat> O yüzden böyle. Ama çok da ilerledim ama ilerlemedim bile belki. Burada Jester ve Sheriff Toadster vardı. Ben onu kaydettim ama kaydolmamış. Maalesef o yüzden. Yaptım ama kaydolmamış işte. Sıkıntı orada. Yine de arkadaşlar böyle idare edin.
Meu herói retornou! O que estava causando todo aquele barulho?
Hadi gel gel.
Eu ouvi algumas coisas realmente estranhas. Quer saber? Eu não ligo. Tudo o que me importa é que eles estejam quietos agora. <laughs> Muito obrigado.
Tamam tamam.
Talvez você não seja tão ruim assim.
Kart anahtarını kullanabileceği tiyatroya doğru gidin. Evet arkadaşlar şimdi tiyatroya doğru gideceğiz. Tiyatro neredeydi? Galiba tiyatro orada.
Ah, kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken?
Hatırlıyor musunuz sahneyi?
Ich bin in einem Anstarrwettbewerb.
Bu sefer artık buraya gelebileceğiz.
Mein Gegner ist viel stärker, als ich erwartet habe.
O Banban. Girmek için biletiniz. Sting yine Stinger Flynn.
Can't say I'm happy to see you alive.
Seni sağ salim gördüm.
That crazy
Arkadaşlar kaydolmadı vallahi bak. <clears throat> O yerde ben çıldırmadım, seni kaptım. Sadece azıcık bir yer gitmiş işte. Sheriff Toadster'ın olduğu yerler. Zaten orada da çok tepki falan.
children would feel at the sight of
Orada çok tepki vermemiştim yani. Şu anda daha çok. En azından azıcık gıdım gitmiyor yani.
Nothing more.
Görmediğiniz tekte yapmadım ama.
Point eliminate the possibility of his
Şimdi bakın. Bu iyi değil mi? Şu anda iyi olması. Çünkü çok şey olmadı.
your actions that
Yani o kadar bu durumu ilk başta senin hatan. Hadi uyut da gitsin ya.
there is another
Yine de sağ solun. Hadi göster de gidelim artık.
sure looks like you need.
Bu eliyle yapmış. Ben de diyorum. Ne hangi bu eliyle mi yapacak? <clears throat> Hadi la. Uçak bölümü mü? Yoksa başka bir şey mi? Evet uçak bölümü. Yanımda hiç kimse oturmuyor muydu benim?
What's the plan now, Stinger?
Stinger.
Guess the same as always.
We continue this forsaken journey.
Her zaman <clears throat> Tamam ya.
We're in the middle of the air, so how exactly are we gonna do that?
Allah Allah. Zolpius'u gördüm la.
No.
Sen ne arıyorsun burada?
Okay, sheesh, relax.
<clears throat> Kanka sen burada ne arıyorsun bize?
It was just a question.
Yiyecek lan bu bizi.
I apologize.
Ana.
I'm just tired of all of this.
Ana Zolpius'u gördüm ya
Tired of what?
Tired of everything.
lan.
There is no point in Baghdad.
Orada.
What?
I failed.
Bak ben hep gizli şeyler bulabiliyorum. Ben azıcık gizli şeyler buluyorum. Ben bu sene bunu hiç görmedim.
And I failed to locate some.
Belki bulanlar olabilir ama. Ben de bulmuş oldum.
What's got into you?
Böyle çok garip gözüküyor lan.
Why are you so negative all of a sudden?
Renk renk gözüküyor.
Maybe it's time we abandon this plane.
Herkes renk renk gözüküyor zor.
How did we end up flying over a sea of titanium instead of an actual?
Ben yokum. Sen ne ara... Ya yanıma geldi sandım.
Okay, that's it. Maybe you should let the captain fly the plane if this is your mentality. What are you doing?
Ne yapıyorsun?
I am finished.
Şöyle bittim.
You constant that is always a mistake to start a conversation.
Şimdi canavar formuna girecek. Yani şeytan banban.
Stay back, we're gonna crash.
Uzak durun, düşeceğiz. Zolpius yardım etsin bize, olmaz mı? Uçak düşüyor değil mi? Nap nap kurtar beni nap nap. Güvenliyorum.
Out of your non-existent.
Var olmayan. Zolpius nerede ya, Allah Allah. <clears throat> Hı, uyandık sonunda. Nem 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 nem. Bileti bize versene. Bilet neredesin? Bilet. Hı. Bilet bu mu? Biletini al, nereden alayım? Hı. Burada bilet varmış. Hadi ben bir tane bilet. Ya bana bir tane versene ya.
Déjame ver eso.
Ya bana bir tane Türk Savaşı filmi tiyatrosu.
Te dirigías al único auditorio que no está bloqueado.
Dur deme ya. Keşke sinemacı olsanız ya.
Espero que odies tu tiempo aquí.
Hadi bakalım açılıyor. İnsan pisliği. Neden bana insan pisliği diyor? Hmm. Tişört. Evet tişört. Evet tişört. Evet, Fulun Baba arkadaşları.
Ek, ek yumurta. Bamban. Çamban. Saatler. bir, iki, üç, dört, altı, yedi. Evet, bize saymayı öğretiyor. Yumurtanın hikayesi. Bu ne hikayesiymiş? Bu hikayeymiş. Biz de buna gireceğiz. Neden gireceksek artık. Okula ile tartanın birleşimi. Tanıyışı. Garip bir şey.
Ah, fellow appreciator of fine art.
Oh, güzel sanatları değer veren bir arkadaşım değil mi?
What's that? You're only here for the collar.
Evet değil.
No. You don't fine art.
Ben sinemaya geçiyorum ya. Parlaklığı ayar değil.
Won't start the plane.
Parlaklık çok zaten. Ben bence çok parlaklık ya Allah Allah.
I think it might be that the headlights aren't working.
Ben başlatırım.
You figure out why?
Zaten ben başlatıyorum. Oyunu başlat. Ben sen buraya bulabilirsem. Bir yanında hapşurdum. Ben seni buraya takacağız. Buraya buraya. Bak. Başka bir yerde var mı? Seni alamıyoruz. Başka nerede var ya? Hem burada var. Burada bu yanık, bu yanık. Bana yanık olmayanlardan lazım. Ben önümü göremiyorum bu arada. Seni de şuraya koyalım. Koy. Önümü göremiyorum resmen. Ama burada bir şey yok değil mi? Burada da bir tane var. Ben direkt gideyim artık. Anam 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 yürü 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 yürü. Takmaya git. Hı hı. İndin. Aha. Şimdi ne yapacağız?
Take your time. We got all day. Can't rush fine art.
Acele etme. Bütün bak, bütün gün vaktimiz var. Vaktimiz varsa vaktimiz var.
Bulamıyorum dünyanın en karanlık şeyi. Evet, dünyanın en karanlık şeyi.
Take your time. We got all day. Can't rush fine art.
Ha, acele etme. Ne yapacağım ben ya? Lan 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 lan. Burada bir şeyler var mıdır? Evet, dışarıda olduğunu kesinlikle bilirdim. Bel oh, ikisini de buldum. Tamam. İkisini de bulduğuma göre başlasın. Lan. Hı. Hemen zıpla. Bu ışık açık. Şimdi bu açılacak. Oo. Tanıkla konuşun. Konuştum.
Perfect. But there's one more thing. This is precisely my five hundred sixty-eighth time watching this play, and I feel it could be made a little better.
Ne vardı?
It's time to put my own twist on things. I'm preparing for the show of a lifetime. For that, we need some exclusive material.
Ben gidiyorum.
The hard part's done. Now it's a matter of... Oh, wait. We got something. The delivery is here. They should have dropped it off by the main entrance. Can you go grab it?
Götür de beni gideyim.
It'll be worth your while. I promise.
Hı. Evet, teslimata gidiyordum. Evet, teslimat. Evet evet. Kesinlikle öyledir. Araba. Aklınıza geldi mi? Benim aklıma arabam Dacia geldi. Ben bunu ittiriyorum. Bu zaten kendisi gidiyormuş ya. Kafanı çarpacağım. Ana çarpmadım.
Hızlı hızlı. Koş. Hayır. İt lan şunu, it it. Lan. İt lan. Lan itmem lazım artık. Düşüyor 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 düşüyor. Allah. En uzaktan izleyeceğim. Bence onunla konuşmam lazım ya. Evet. Şimdi gidelim. Gidelim.
Collar is yours to take, but you must stay and watch the play with me. It's only right that you do. Bounty hunter friend of mine managed to impale the green gorilla with a tractor.
Hmm, yapmadım ama.
This proximity collar will beep faster once you're close.
Kaçıncı? Evet. Bu beş, sekiz, on, beş yüz.
Only the foolish populace of this dreadful city would appreciate these things like you and I.
Ha bir kere izleyişim olacak dedi.
I learned from the great anteater himself.
Tamam izleyişin olsun.
Now let us enjoy this.
Ben biz bunu kaç kere al ver lan şunu.
Play can now.
Sebebi sensin. Çıkarmayacağım. Bu gösteri ne la?
This is a story about a man named Jonathan.
Adam var. S harf Jonas adında bir adamın hikayesi.
S. A man so dedicated to uniting the star-crossed lovebirds, he was willing to give up everything to see it happen.
Değil mi? Onlar da devo pla. Dur bunu.
This is the story of Jonathan with an S.
Sen mi anlatıyorsun yoksa bu mu anlatıyor? Allah Allah. Kim anlatıyor acaba ya? Evet. Tik tok. Tik tok. Kesin bir şey olacak.
Hey!
Merhaba.
I have a gift.
Merhaba.
You're going to like it.
Bu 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 bu.
You have to promise me to take it as far away from here as you possibly can.
Bır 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 bır. Bak bu bır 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 bır. Bu da bır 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 bır.
What's inside?
Bunlar hep bırlıyor.
I can't. It wouldn't be a surprise if I do that.
Bu bır, bu bır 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 bır.
I have a gift for you. You're going to like it, but you have to promise me to take it as far away from here as you possibly can until you open it.
Ee, kuşlar. Kuşlar gelseniz artık.
Wait, did I already say that line?
Peki bu cümleyi daha önce söylemiş, söylemiş miydin?
What was that?
Bu neydi? Hı hı, içinde bir şey var.
This is another one of your tricks, Jonathan.
Bunu tutuklayacağım.
I'll have you arrested.
Evet, beni tutukla. Evet. Evet, beni tutuklayacağım. Sonra ben de kaçacağım.
You and everyone else will pay for what you've done.
Onlar beni kovalayacak, ben kaçacağım.
Now. Run!
Koş. Çıktılar. Çıktılar, çıktılar, çıktılar. Hemen koşmam lazım. Geliyorlar. Hadi yan. He, kapı kapandı. Daha tasmanın nereye götürdüğünü bulun. Nerede bunlar ya? Heh, kaçtım. Neyse ki. Bana bir şey deme bak. Heh. Bu kaç saattir buradaymış.
Ah, kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken?
Sen sesini kıstır ama.
Einen Anstammwettbewerb. Mein Gegner ist viel stärker als ich erwartet habe.
Mart. Hort hort hort. Önüne gidelim. Heh, şuraya gidelim bence. Nereye gidelim? Bilmem. Mart. Hort hort hort. Basabiliyor muyum ben şuna? Basamıyorum değil mi? Evet. Girdim. Her şeyi birleştireceğiz. Başlamak için buraya dokun.
You're just in time for the pop exam. If you've attended class consistently, this exam will be a piece of cake.
Tamam.
The task is very simple.
Bir şey arkadaşlar özür dilerim.
All you have to do is match the correct icons on the left screens to the correct icons on the right screen.
Burada biterse valla bilmiyorum.
Teamwork is everything.
Takım çalışması her şeydir.
You are allowed to walk around and discuss the answers with your classmates.
Etrafa dolaşabilir.
This is where the big part of your final grade, better
Ben bunların hepsini kaç dakikada yapacağım lan? Ha?
And as usual, failing will result in dire
Ben bunları kaç dakikada yapacağım? Ee, başlayayım.
Sen göz ya lan. Doğru. Lütfen.
You
Sen başarısız oldun.
I think you know what
Hadi gel gel. El ikonu ne ya? Vallahi böyle oluyor hep ya. El ikonu. El butonuydu, ikonu oldu. İkonu ne demek?
You're just in time for the pop exam.
Ee, neyse.
If attended class consistently, this exam will be a piece of cake.
Hadi ya başlat oyunu, başlat başlat.
The task is very simple. All you have to do is match the correct icons on the left screens to the correct icons on the right screen. Teamwork is everything. You are allowed to walk around.
Tamam ya. Ya tamam ya tamam, sus sus sus.
This is where the big You had better focus.
Bu finalde onun notunun büyük kısmı etkileyecek.
And as usual, failing will result in dire consequences.
Her zamanki başarısı ciddi sonuçlara yol açar.
Begin.
Başlayın. Şerif Toaster mı? Yıldız bak. Doğru olması lazım. Sen. Sen. Mor nerede mor? Sen. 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 İnşallah sensindir. Nedir bu? Vallahi bilmiyorum. Rastgele bastım ama olmadı.
You failed. I think you know what happens now.
Evet. Ne olacağımı biliyordum. Acayip zor değildi. Aynen aynen. El ikonuna basın. Tamam basıyorum. Hep basıyorum. Bak bak. Ben şu anda burada kendimi güvenli hissediyorum. Hop. Burada güvensiz hissediyorum.
You're just in time for the pop exam.
Tamam. Ya sen oradan başlama ya. Oradan başlama işte.
The task is very simple.
Ya hepsi battle.
All you have to do is match
Hani Tony. Hani hani hani. Hadi hadi da du.
Teamwork is everything.
Seni Jumbo Josh dövecek.
You are allowed to walk around and discuss the answers with your classmates.
O yüzden işim bitti.
This is where the big part of your final grade. You had better focus.
Sen patron mu? Sen çok patron olursun tabii.
And as usual, failing will result in
Sen çocuksun oğlum ya.
Begin.
Bak çocuk ama yetişkin. Çocuktu. Karnından direkt yetişkin doğdu. Bambandır inşallah bu. Heh, bamban.
Sen sensin. Sen nesin? İnşallah budur. Tamamdır. Bu. Kurdele mi? Kurdele. Bunlar ne? Anlamadım ki. Bu. Bu mu? Ana. Mesela bu ne o zaman? Bu bu mu? Buymuş. Bu ne? Bu mu? Bu da o zaman. Bu. Ha şimdi halimi.
Good job.
İyi iş.
Full marks on the first part.
Kesin tam puan. Şimdi ikinci ve çok daha zor kısma geçelim.
To the second and the much harder part.
Hayır. Basmayacağım. Tamam, basmak zorundayım. altı dakika verdi, tamam. Tamam bu. Neydi lan bu? Kırmızı. Ya. Sen. Sen elektrik nerede elektrik? Elektrik. Heh. Bu üç gözlü. Nerede lan bu? Heh. Bu neydi? He bu tamam. Kravat nerede sen kravat? Kravat taktım seni. Kravatını. Evet bu Banban galiba. Banhan. Evet Banhan. Seni kesinlikle biliyorum. Sen tabii ki de busun. Seni de biliyorum. Aha sen bu değilsin. Sen şusun. Tamam bunlar bitti. Şimdi sıra bunda. Ya. Nap nap. Nerede? Bu üç gözlü. Ana. Üç gözlü. Yok mu burada? Anam ne yapacağım he? Şu. Bayağı geciktim bu konuda. Bu Jumbo Josh bence.